Merhaba arkadaşlar, eşkenar üçgenle karşınızdayız. Tüm kenar uzunlukları eşit ve her iç açısının ölçüsü 60 derece olan üçgenlere eşkenar üçgen diyoruz arkadaşlar. Bir üçgenin eşkenar üçgen olduğu yazılıyorsa böyle soruda ne yapacağız önce? Şura 60 derece, C açısı 60 derece, A açısı 60 derece olacak ve kenar uzunlukları birbirine eşit olacak arkadaşlar. Bunu yapacağız hemen eşkenar üçgeni görür görmez. İç açıları 60'ar derece ve kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Arkadaşlar şimdi de eşkenar üçgenin özelliklerine başlıyoruz. İkizkenar üçgende de daha önce kullandığımız yaki ismiyle verdiğimiz bir özelliğimiz vardı hatırlarsanız. Arkadaşlar eşkenar üçgende de bu sağlanır. Yani bir eşkenar üçgenin köşesinden karşısındaki kenara dikme çizdiğimizde arkadaşlar bu dikme kenarı da ortalayacak, açıyı da ortalayacaktır. Yani şu haşı çizdikten sonra tepe açısı açıortay olacağından 30'ar derece olacak. Tabandaki kenarı da ne yapacak? İki eş parçaya bölecek bu dikmemiz. Dolayısıyla şurası A bölü 2. Aynı şekilde dikmeden diğer köşeye kadar yine A bölü 2 olacaktır. Arkadaşlar bundan dolayı eşkenar üçgenin yüksekliğini bir kenarı cinsinden yazabiliyoruz. Şöyle ki bakın şu açının 60 derece olduğunu bildiğimizden şurası eşkenar üçgenin yüksekliği bakın. Hatırlarsanız 90 derecenin gördüğü kenar 30 derecenin gördüğü kenar iki katıydı. Aynı 30 60 90 üçgeni burası. Yine 60'ın gördüğü kenar yani h 30 derecenin gördüğü kenarın kök 3 katı olduğundan h eşittir. Şuradaki a bölü 2'yi kök 3 ile çarpıyorum. A kök 3 bölü 2 olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Yine bu eşkenar üçgenimizin çevresine bakalım arkadaşlar. Üç kenarı da birbirine eşit olduğundan çevresi 3A olur arkadaşlar. Şimdi bir de alanını şöyle görmüş olalım. Alanını yazalım. Bazen karşımıza gelebilir. Arkadaşlar henüz alan konusunu işlemedik. Fakat basitçe bir üçgenin alanının tabanıyla yüksekliğinin çarpımının yarısı olduğunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla A çarpı buradaki h yerine A kök 3 bölü 2 yazdığımızda bakın A kök 3 bölü 2. Bir de şuradaki bölü 2 var arkadaşlar. Onu da yazıyorum. Bakın A çarpı A'dan A kare gelecek. Kök 3'ten kök 3 gelecek değil mi arkadaşlar? Bölü diyorum. Şu 2 de paydaya geleceğinden 2 çarpı 2'den burası da 4 olur. Dolayısıyla bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'tür arkadaşlar. Yüksekliği, çevresi ve alanı bir kenarı cinsinden yazılabiliyor gördüğünüz gibi. Yani eşkenar üçgen bir kenarı verildiğinde yüksekliği, çevresi ve alanı hemen bulunabiliyor.
İlk sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. ABC eşkenar üçgen, DHBC dik olarak verilmiş. AD 4 birim, BH 11 birim. Buna göre eşkenar üçgenimizin çevresi nedir diyor arkadaşlar sorumuzda. Dolayısıyla çözüm için şöyle yapıyoruz. Eşkenar üçgenin 60 derecelik olduğunu biliyoruz köşedeki açılarını, değil mi? Şunlar 60 derece. Bakın bunları yerleştirdiğimde arkadaşlar şurada 30 derecelik bir açı kalıyor. Yani burada 30 60 90 üçgeni çıkıyor. Biz buraya 2x desek 90'ın gördüğü 2x olduğundan 30'un karşısı x olacaktır, değil mi arkadaşlar? Burada bakın şu kenar ile şu kenarın uzunluğunun birbirine eşit olduğunu biliyoruz eşkenar üçgenden dolayı. Bu halde 11 artı x eşittir 2x artı 4 olacaktır. X'i bu tarafa attığımızda 2x'ten çıkınca x kalacak. 4'ü bu tarafa attığımızda da 11'den çıkardığımızda 7 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bir kenar uzunluğu dediğimiz yani BC ne eşit olacak arkadaşlar? 11 artı x, o da eşittir 11 artı 7 yani 18 birim. Dolayısıyla bir kenara 18 birim olan eşkenar üçgenimizin çevresi de 3 tane 18'den ne yapacaktır? 54 birim olacaktır arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. Arkadaşlar ikinci sorumuzda ABC ve DF eşkenar üçgen olarak verilmiş. KEC yani şu üçgenin çevresi 12 birimmiş. BF 15 birim olduğuna göre bu eşkenar üçgenlerin çevreleri toplamını soruyor bize arkadaşlar. Şimdi bakalım. Öncelikle bu eşkenar üçgenlerin arkadaşlar açıları 60'ar dereceydi. Hemen oradan başlıyoruz, şöyle bakın. Bunu nereden yazıyorum? ABC üçgenin eşkenar üçgen olmasından. Aynı şekilde DF üçgeni de eşkenar. Dolayısıyla DF üçgeninin de açılarına ne yazıyorum? 60'ar derece yazıyorum bakın. Eşkenar olduğunu anladığım için. Sonra şu KEC üçgenine baktığımda iki açısı 60 derece, şurası da 60 derece olur. Dolayısıyla bu da bir eşkenar üçgen olur değil mi? 3 açısı 60 derece olduğundan. Ve çevresinin 12 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla her bir kenarı 4 birimdir arkadaşlar. Şimdi buradan şuraya x desem, buraya da y desem arkadaşlar. ABC üçgenin çevresini yazıyorum bakın. Çevre ABC eşittir. Bir kenarı ne oluyor arkadaşlar? Bakın y artı 4 oluyor. Dolayısıyla çevresi 3 çarpı y artı 4'tür değil mi? Buradan 3y artı 12 çevre ABC'dir. Şimdi çevre DEF'yi yazıyorum bakın. DEF üçgenin çevresi, onun içinde bir kenar 4 artı x değil mi arkadaşlar? Evet, o da 3 çarpı 4 artı x olur. Yani burayı da açarsam 12 eksi artı olacaktı şurası. 12 artı 3x değil mi? Evet, bizden bu iki çevrenin toplamını sormuştu arkadaşlar. Doğru mu? O zaman şöyle taraf tarafa toplayalım. Çevre ABC artı çevre DEF. Ne olur arkadaşlar? Bakın 12 12'den 24 gelecek değil mi? Şöyle 3x ile 3y'den de 3 parantezinde x artı y gelecek. Şimdi burada duralım. Arkadaşlar BF uzunluğu 15 olduğuna göre bakın BF'de ne var burada? Y var, 4 var, x var değil mi? Bu uzunluk ne yapacakmış? 15 birim. Buradan x artı y'yi kaç buluruz arkadaşlar? 11 buluruz. İşte bu 11'i getirip burada yerine yazdığımızda 3 çarpı 11 ve 24'ü topluyoruz değil mi? Dolayısıyla 33 artı 24'ten bu iki üçgenin çevreleri toplamı 57 birim oluyor. Doğru cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar sorumuzda bir dörtgen var. BC 10 birim, AD 4 birim, diklik var. İki tane de 60 derecelik açı var. Buna göre x kaç santimetredir deniyor. Şimdi baktığımız zaman bu üçgeni şöyle arkadaşlar tamamlayıversek üçüncü açının 60 olduğunu görüyoruz. Hocam neden tamamlıyoruz diyecek olursanız burada bir dörtgeni gördükten sonra iki tane açının 60, onu tamamladığımda şu köşede 60 derece çıkacağından eşkenar üçgen olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla yani bir eşkenar üçgenin şuradaki kulağını kesip bir dörtgen oluşturmuşlar. O kulağını tekrar takıverdik yerine. Şimdi eşkenar üçgen olduğu için arkadaşlar köşedeki 60'tan dolayı şurası da 30 derece oluyor değil mi? Yani şurası 90, bakın 90, 60, 150, burası 30 derece. Şimdi biz buraya 2A desek 30'un gördüğü ne olacaktır? A olacaktır. 60'ın gördüğü de A kök 3 olacaktır. Arkadaşlar şurası eşkenar üçgen bir kenarı. Aynı şekilde şurası da eşkenar üçgen bir kenarı. Dolayısıyla burada 2A artı 4 olan kenarla A artı 10 olan kenar birbirine eşit olacak. Buradan A'yı diğer tarafa attığımızda şurada A kalacak. 4'ü de attığımızda A'yı 6 santimetre olarak buluyoruz. Dolayısıyla şurası 6 olduğuna göre eşkenar üçgenimizin bir kenarı kaç birim olur arkadaşlar? 10 birim olur. 16 birim olur. Bu da cevabımızın A seçeneği olduğunu gösterir. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Konunun devamına kanalımdan ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.